Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your heart. Missing someone. Love with, love with heart. How much you miss her. And you, and you miss her. And you miss her. And you, and you miss her. And you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone. Love with all your heart. Missing someone. Love with, love with heart. Missing someone. Normal, normal. I am sad and so lonely.
Herkese yeni bir video ile yeniden merhabalar. Vlogmas serimize hoş geldiniz. Sanırım beşinci video bu. Pazartesi günü yayına girecek olan video. Günün videosu hazır. Pardon, pazar günü yayına girecek olan videoyu çekiyoruz. Vlogmas yirmi yedi bugün yayına girecek. Bu da Vlogmas yirmi altı olmuş olacak. Bugün günlerden cumartesi, pazar günü yayına girecek bu video. Dün on altı yirmi dörttüm. Gece on ikide işten çıktım. Eve geldim. Güzel bir şekilde uyuduk, uyandık şimdi. Ee, arkada annem yapıyor zaten şu anda. Kahvaltı hazırlıyorduk. Ee, artık videoyu başlatayım diye düşündüm. Ben pankek yapıyorum. Annem de tost yapıyordu. Pankek yaparken size biraz bir şeyler çektim giriş için. Böyle direkt uykudan uyanınca sesim e, kötü gelmesin size diye. Bir hoş geldiniz diyeyim, bir günaydın diyeyim dedim. O şekilde. E, bugünkü planlarımız arasında ne yazık ki, ne yazık ki bir insan her gün video atmaya başlayınca e, en olmaması gereken şey oldu. E, ya laptopumda bir sıkıntı var ya şarj aletimde bir sıkıntı var. Dün ben nöbete giderken şarjdaydı zaten, çıkardım, güzel bir şekilde buraya koymuştum.
Akşam annem bir şeyler izlemek için denemiş ama bir türlü açılmıyor. Hakikaten e, normalde şey pil ömrü zaten gitmeye başlamıştı bataryasında. Bu altıncı yılına girecek çünkü laptopum. Yani Android cihazlar ya da işte bu elektronik cihazlar bir süre sonra zaten gitmeye başlıyor. Onu anlarım. Ama bataryayı değiştirmemiştim çok fazla ücret istendiği için. Şarjda idare edebilirim diye düşündüm. Şarja takıyoruz, ışığı da yanmıyor. Muhtemelen şarj aleti gitti diye düşündük. İnşallah sadece onunla kurtarabiliriz. Çünkü laptop fiyatlarını düşündüğümüzde almam zaten imkansız. Yaptırmam aynı fiyata gelecek. Vlogmas'ı erkenden veda etmiş olacaktık. Gerçi siz çok da fazla e, sevip izlemediğiniz gibime de geliyor ama pes etmeyeceğim. Yine de her gün bir video atacağım kanala. Bu arada araya da gireyim. Hazır bu konuyu açmışken. Kanala her gün Aralık ayı boyunca bir tane video geliyor. O yüzden desteğinizi esirgemeyin. Abone olup bildirim zilinizi açın ki her gün ben video yüklediğimde size bildirim gelebilsin. Bu arada bir tane beğeniyle destek olmayı unutmayın. İstediğiniz video içerikleri ya da değerli yorumlarınız varsa onları da aşağıdan yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Orada beraber konuşmaya devam ediyoruz çünkü. Neyse devam edeyim. Ee, dediğim gibi ben şarjdan olduğunu düşünüyorum. Ama sadece şarj aleti üç yüz doksan dört T L, doların yirmi üç falan herhalde bulduğunu düşünürsek normal karşıladım bunu. Bugün işte e, bir foruma gideceğiz. Forum A V M'ye, MediaMarkt vesaire Teknosa oralara bir soracağım. Şarj aleti varsa onu bir deneyeceğim. Eğer şarj aletiyle açılırsa kurtardık demektir. Ama eğer açılmazsa bu büyük bir sorun. Ya en son memlekete gittiğimizde zaten ben buna format attırmıştım ve hiçbir sıkıntısı yoktu bilgisayarın. Dün de güzel bir şekilde bilgisayarı bıraktım. O yüzden bence şarj aletinde bir sorun var. Siz şimdiden dualarınızı edin. Şarj aletinde bir sıkıntı olsun. Yoksa battık dostlarım. Neyse. Mutfağa gidiyorum ben. Pankeklerime bakmaya gideyim. Vloga devam ediyoruz. Ee, gün içinde de benimlesiniz. Dediğim gibi biraz bir foruma falan gideceğiz. Bir çarşıya çıkacağız falan. Bugün diğer günlerden birazcık daha hareketli bir vlog olmuş olacak sizin için. O zaman gün başlasın. Burada da tostlarımız, lezzetli tostlarımız oluyor. Burada pankeklerimiz oluyor. Bir de hellim kızartması yapacağız. Menümüz bu şekilde.
Hava değerlendirmesi yapacak olursak güneşe aldanmayın. Dışarı çıkarsanız donabilirsiniz havasından. Ne Erciyes ne Ali Dağı görünmüyor ne yazık ki. Bugünkü hava durumumuz da bu şekildeydi.
Two hours later.
Evet, saatlerimiz e, ikiye geliyor. Biz hazırlandık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi evden çıkıyoruz. Zaten sabahleyin de anlatmıştım. Foruma gideceğiz. E, şarj aleti bakacağız. Daha doğrusu bilgisayarı da götürüyorum. Sorun şarj aletinden mi değil mi? Orada elimize yeni bir şarj aleti aldığımızda anlamış olacağız. Umarım paketli falan değildir de kullanmamıza da müsaade ederler. Bence gerçi çalışıp çalışmadığını görmemiz için müsaade etmeleri gerekiyor ama hani eğer şarj aletinden kaynaklı bir problem değilse direkt boşu boşuna üç yüz beş yüz lira verip şarj aleti almama gerek kalmaz. En azından sorunum neyse onu bilirim. Belki üç yüz beş yüz liraya bilgisayarımı yaptırabileceğimdir. Ekstradan şarj aletim bozuk değilse yeni bir şarj aleti almama gerek yok. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Umarım sadece şarj aletinden kaynaklı bir sorundur da eve geldiğimde bu çektiğim videoları editleyip tekrar vlogmas serisini devam ettirebilirim. Yoksa bu çektiklerim de çöp olmuş olacak. Arkadaşlar şu aldıklarımızı da bir göstereyim size. Ondan sonra da telefonu elime alacağım. E, laptopa neler oldu, neler bitti, e, çözüldü mü sorunu, bunları da anlatacağım. Aldıklarımızı bir göstereyim size dedim. Benim bir yeğenim olacak. Bunu açıklamamıştım. Ablam açıklamak istemiyordu çünkü. Ama e, şu an büyük bir cesaretle açıklayabiliyorum. Çünkü bu videoyu e, editleyip size atamayacağım. Maalesef bilgisayarı düzeltmemiz baya baya zor görünüyor şu anda. Vlogmas'e veda ettim. Artık bunu bir ay sonra mı bir yıl sonra mı izlersiniz bilmiyorum. Şöyle iki tane müslim battaniye almıştık onun için. Ablamın anne bebek çantası sarı. E, bunu da bebek arabasının üzerine örter, böyle bir uyumlu olur e, diye düşündük. İki tane müslim battaniye almıştık. Bunlar fiyatını merak eden olursa eğer diye elli T L iki tanesi. Bir de teyze şuyla anneannesi ona bir tanecik tulum aldılar. Birazdan çevirip gösteririm de. Boydan boya fermuarlı. Şöyle çok tatlı bir tulum. Muhtemelen bunu uyku gibi kullanır ya da evin içinde kullanır diye düşünüyorum. Ama küçüğünü bulamadık maalesef indirim ürünü olduğu için. Bir yaşını aldık. Artık bir yaşında. Bir yaşına kadar herhalde laptopumu düzeltirim. Hatta belki kendime kamera bile alabilirim. O yüzden onu böyle yeni kamerayla, yeni laptop editiyle bu tulumun içinde çekebilirim inşallah diye düşünüyorum. Bu tulumun fiyatı da otuz dört T L bu arada.
Dediğim gibi ikisi de ebebekten. Şimdi ben bir telefonu elime alayım. Size laptopumun başına neler gelmiş, ne olmuş, halledebildik mi, halledemedik mi? Bütün bunları anlatayım. Bir de sizinle vedalaşalım. En azından kendime saygımdan videoyu bitireyim. Bir gün eğer bir laptopum olursa editleyip size atarım bu videoyu. Arkadaşlar ben geldiğim saat altı. Eve döndük şimdi. Yüzümden anladığınız gibi moralim bayağı bozuk. E, çünkü nesi olduğunu anlayamadılar hiç açılmadığı için. Benim gibi bataryadan e, şüphelenenler var. S S D diye bir şey taktırmıştım birazcık daha hızlansın diye. Onun bozulduğundan şüphelenen, şüphelenmeleri oldu. Şarj soket yerinin bozulmasından şüphelenmeleri oldu. Pek e, ne olduğunu onlar da anlayamadılar açıkçası. Müşteri hizmetlerine göndermek istediler. Bu arada MediaMarkt'a götürdüm. Çünkü Kayseri esnafına biliyorsunuz güvenmediğim için e, bilgisayarımı herhangi bir esnafa gösteremedim. Eğer Isparta'da olsaydı gözüm kapalı aldığım yere Dilara bilgisayara götürecektim ama olmadı maalesef. Şimdi o yüzden şöyle bir sürece e, gireceğiz. Daha doğrusu MediaMarkt'ta parça olmadığı için süreci kendim üstleneceğim. Asus'un müşteri hizmetlerini arayıp e, işte en yakın kargoya laptopumu teslim edeceğim. E, sanırım Ankara'daymış. Yetkili yere oraya gidecek. Buraya beş saat Ankara. Yani bir iki günlerini alır muhtemelen ulaşması. Sonrasında incelenecekmiş. Sıkıntısının ne olduğu ortaya çıkacak. Sıkıntıyı çözmek için şu kadar e, meblağ karşılığında sıkıntıyı çözebiliriz diye beni arayacaklarmış. Geri dönüş yapılacakmış bana. Ondan sonra duruma göre ben kabul edersem yapılıp gönderilecek, kabul etmezsem de ücretsiz bir şekilde geri gönderilecekmiş. Sorunun ne olduğunu o şekilde anlayacağız. Kimisi diyor ki e, bilgisayarın birazcık yaşlı, altıncı yılı bu arada. Sen onu yaptır ve bir an önce e, sat. Hani ve e, taksitli ya da işte bir şekilde elinde paran varsa yeniden kendine bir laptop al diyor. E, MediaMarkt'takiler de dedi ki o kadar yaşlı bir bilgisayar değil. Bence yaptırıp kullanın. Çünkü şu anda doları düşünürsek yenisini almanız bence biraz zor. Doğru. Biraz zor ancak taksit yaptırabilirsem alabilirim. Birazcık kafam karıştı. Moralim de bozuldu. Yani herhalde bugüne kadarmış e, video atabilme sürecim. Elimde bir tane video vardı çekilmiş. Yapamayacağım. Bilgisayarın içinde silinip gitti. Neyse ki hala telefonumda var. Hiç silmedim. E, hiç silmemişim Allah'tan. Ama editleyebileceğim bir laptopum yok. Birisinden isteyebileceğim laptopum da yok. O yüzden Vlogmas'e veda etmiş olduk. Şu an bunu çekiyorum ama kendime saygımdan çekiyorum biraz da. Hani bari bitireyim dedim, çekmiş olduğum bir video bu sonuçta ve hani bugün bir emek harcadım. Bari bitireyim dedim. Bu videoyu sizinle paylaşabilir miyim? Paylaşamaz mıyım? Ne zaman paylaşırım? Bu konuyla ilgili de hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum, artık bir ay sonra mı görüşürüz? Görüşemez miyiz? Çünkü yılbaşından sonra dolar daha çok artacakmış. Herhangi bir bilgisayar almam gerekiyorsa yılbaşından sonra almam iyice imkansız olmuş olacak.
Moralim bozuldu yani. Ne yarın saat birde, ne beşte, ne sekizde. Yarından itibaren herhangi bir vlogmas gelemeyecek. YouTube'un topluluk sayfasına şimdi birazdan yazacağım. Yani çok büyük bir kitlem olmadığı için sizin için hiç önemli değil biliyorum. Atmazsa atmasın, başkası atar diyeceksiniz belki ama ben bu sürece girdiğim için çok mutlu olmuştum. Düzenli video yüklemek güzeldi yani. Her gün sizinle bir şey paylaşmak güzeldi, çekmek. Ne yapalım, kader kısmet. Durup durup altıncı yılında bozulacağı tutacakmış bilgisayarında. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım, canınızı da sıkmayayım. Umarım bu videoyu bir gün atabilirim de izleyebilirsiniz. Ne diyeyim? Kanalıma abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın eğer bu videoyu izleyebilirseniz. Bir tane de beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Birkaç gün içinde halledersem eğer vlogmas devam edecek ama üzülerek yarınki videoda görüşmek üzere diyemeyeceğim için canım sıkkın. Neyse, artık bir sonraki videolarda ne zaman gelirse görüşmek üzere. Hoşçakalın.